Bu benim. Şeffaf bir baloncuğun içinde tuvaletimi yapmaya çalışıyorum. Çünkü bunun içinde tam yirmi dört saat kalacağım. Polikarbonat. İşte malzemenin adı bu. Dev baloncuğu oluşturan malzeme. Bakın. Ne kırılır ne çizilir. Aynı zamanda cep telefonlarında da bu kullanılıyor. Aslında çok da yabancı değiliz. İçeri girer girmez inanılmaz bir sıcak. yirmi dört saat boyunca burada yaşayacağım. Tabii bu içeride yaşarsak ölürüm büyük ihtimalle sıcaktan. Neyse ki otomatik açılıp kapanan penceresi var. Isındıkça açılıyor, soğudukça kapanıyor içerisi. Burası normalde arkadaşlar romantik yemekler, evlilik teklifleri falan için kullanılıyor. Ama ben aldım bunu. Çat diye doğanın ortasına, denizin kenarına, ıssızlığa getirdim ve içinde yirmi dört saat geçireceğim. Evlilik teklif etmek isteyenlere de link bırakayım, belki bakarsınız. Malzeme çok güzel. Ekibim şu an yanımda ama birazdan gidecekler ve yirmi dört saat burada mahsur kalacağım. Tabii ben biraz daha zorlaştırıyorum istiyorum challenge'ı. O kadar da böyle lüks içinde yaşamayayım. Bu dumbbell ağırlıklarının hepsinin altında bazı eşyalar var. Benim bu yirmi dört saatimi geçirmem konusunda bana yardımcı olacak eşyalar. Çengel de burada. Çengeli atacağım. İpi yakaladığımı alacağım. iki dakika içinde alabildiğim kadar eşya alacağım. İşte yatak var, mangal var, yastık var, puf var, sehpa var, masa var, sandalye var. Özellikle yastığı çok istiyorum ya. Ben yastıksız uyuyamam. Bilmiyorum ama altında ne var çünkü ben hazırlamadım mekanizmayı.
üç, iki, bir, başla. iki dakikan var.
iki dakika içinde abi göründüğü kadar kolay değil. Allah Allah, yetiştiremiyorum bile. Acaba mesafeyi çok mu uzun tuttuk? Biraz daha uzağa atacağım. Aa, niye gitmiyor lan bu? Oh, aldık lan, bir tanesini aldık. Ah. Yatakla puf. Oğlum yatakla pufu niye aynı şeyi yazdın? Yatağa da böyle büker otururduk ya. Ne kadarım kaldı?
Bir buçuk dakikan var.
Sadece iki tane kazanabiliyorum bu arada. Yani bir dakika içinde bir tane daha kazandım, kazandım. Abi çok fena. Ufak tefek erzaklarım var, onlarla idare ederim.
Son otuz saniye.
otuz mu? Tamam, bu sefer oldu, bu sefer oldu, bu sefer oldu. Heh, gel bakayım, gel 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 gel. Sehpa ile mangal çıktı. Sehpa, mangal, yatak, puf. yirmi dört saat bunun içinde. Yalnız. Oh. Onları taşıyorum şimdi.
Şu an burası ne kadar sıcaksa gece o kadar soğuk olacak. Gerçi kapı var ama çok işe yaramayacak. Gel buraya. Ne yapıyorsun? Gel gel gel. Gördünüz mü? Bak. Uç uç böcecik, annen sana terlik papuç alacak. Dileğim buradan yirmi dört saat sonunda vücudumda su kalmış olarak çıkmak. Şimdi yapmam gereken bir şey var. Tuvalet yapacağım. Gerçekten. Kovam burada. Kamil'e kova al dedim. Aldığı kovaya bak kırk yaşında adama. Gelince soracağım hesabını. Dur şöyle koyayım da daha iyi çekeriz. Bu arada bu gerçekten outdoor, böyle bir yerlere gidenler için falan. Tabii yanında kova taşımak ayrı bir zorluk da. Yani varsa ekipman, bu tür şeyler yapılabilecek bir ihtiyaç kovası. Ne demiş Amerikalı bilim adamları? Bir şeyi tamir edemiyorsan yeteri kadar bant kullanmamışsın demektir. Evet, hazır. Oh. Her şey tamam ya. Şu an gayet konforlu durumum. Tuvaletim bile var. Çay. Çay. Ufak mangalım var bir tane, onu koyayım. Üstüne semaverimi koyayım. Vallahi çay be, canım çay çekti harbiden, ciddi söylüyorum. Ufak bir atıştırmalık yapayım. Ondan sonra bir etrafı kolaçan edeyim ben. Buralarda ne var ne yok merak ediyorum. Oh, enteresan bir mangal buldum ya. Demir plakalardan. Acayip küçük, garip bir şey. Gerçekten garip bir şey. Şimdi mangalı hazırladım. Denize karşı yapacağım her şeyi ya. Vallahi bak, şurayı göstermem lazım size. Gerçekten göstermem lazım. Bakın şimdi. Yani şurada ada var bir tane ve üstünde martılar uçuyor. Sol tarafında daha böyle büyük bir ada var. Çok enteresan. Görüyor musunuz? Yani bildiğin ada var ya. Çok fantastik. Bunu da göstermek istiyorum size. Bu bonga arkadaşlar. Odun yünü diye geçiyor. İnanılmaz doğal bir şey. Doğal malzemelerden yapılmış tutuşturucu. Ya diyorum ya, bence bu videoda bazı şeyler gerçekten işinize yarar doğada kalmak için. Aşağı linke koyarım. Şimdi benim evde taş fırın var bir tane. Ondan tecrübeliyim. Çok doldurmamak lazım yoksa ateşi boğarız. Ateşi boğarsak burası yanmaz. Mekan çok küçük, içinde yanacağı mekan. O yüzden ilk önce bir tutuşturayım bunu.
Bu arada bulutlar var. Yağmur yağarsa naneyi yedim çünkü baloncuğun alt tarafı sıkıntılı. Direkt toprak, çamur. Kendimizi Covid'den korurken zatürre oluruz. Ana örümcek mi lan o? Oo, yatağımda bir misafir var. Küçük bir şey sayılmaz. Çok büyük de değil. Ama gece işte bunlarla uyuyacağım. Yapacak bir şey yok. Bu arada ateşim yanarken, su ısınırken ben bir drone kaldırayım. Etrafta ne var görmek istiyorum. Bakalım neler var etrafta. Oha, korugan o bildiğin. Ben ona giderim ya. Arkadaşlar korugan var şurada. Vallahi giderim ben ona. Vay be, heyecanlandım. Bayağıdır gidip incelemek istiyordum koruganı. Herhangi bir koruganı daha doğrusu size de göstereyim. Biraz gerilim olacak ama her videonun gerilime ihtiyacı var ya. Su ısınana kadar ben gidip geliyorum. Oo, kumsala geldim. Kumsala bakın. Kumsal çok kötü durumda. Baksanıza çer çöp her taraf. Çünkü tam koruganın orası bir koy arkadaşlar. Ve rüzgar aldığını getirmiş buraya koymuş. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Kayalar var ya, düşersem rende. Bildiğin rende haline gelirim yani. Bak ne kadar sivri her şey. Neyse şu korugana doğru az kaldı. Evet. Şuradan şöyle gidiyorum bakın şurada. İşte bunlar koruganlar arkadaşlar. Bunlardan İstanbul'da binlerce var. Artık askeriye bunları kullanmayı bıraktı. Bunlar düşman işgaline karşı İkinci Dünya Savaşı sırasında olası bir Rusya'da Alman işgaline karşı korunmuş şeyler İstanbul'a. Şimdi içinde çok ilginç şeyler var. Genelde koruganların içinde çok e, anlatılacak çok şey oluyor. Bunun içinde ne kalmıştır bilmiyorum. Fakat ne olmuş? Zero gelmiş buraya. Otrox gelmiş. Şimdi de Uras gelsin bakalım.
Oo. Şuna bakın. Bu ne ya? Security level iki. Artık burada nasıl bir oyun oynandıysa durum bu. İlginç bir yere giriyoruz. Bekle bizi Korugan. Korugan da şey gibi, Bakugan gibi bir isim ama yani Korugan korumaktan geliyor aslında. Çok basit bir anlamı var. Ah. Oh. İşte bakın. Burası balkon gibi. Delikler var. O deliklerin ne işe yaradığını göstereceğim. En az yetmiş yıllık bir yapı olduğunu düşünüyorum. Ona rağmen işte duvar kalınlıklarına bakın, zaten anlayacaksınız. Yani herhangi bir şeye karşı, düşman saldırısına karşı top tüfek işlemeyecek bir mekanizmaya sahip. Hmm, içerisi biraz karanlık. Bakın duvar kalınlığını şuradan görün işte. Ve bu deniz kenarında. Deniz kenarında olmasına rağmen hala sağlam diyebiliriz buna. Taş gibi. Şu kafa ışığını takayım ya. Şimdi çok büyük bir alan değil. Zaten içeri bizden önce de birileri girmiş gibi gözüküyor. Çünkü yani burada çok garip şeyler var. Yani pet, kadın pedi torbası var. Gazlı içecekler, işte alkollü içecekler. Buraya yemek söylemiş adamlar, yemiş yani. Yani enteresan burası. Şu an gerçekten enteresan bir yer. Ne yapıyorlar akşam burada? Anlamadım. Neyse. Şimdi burayı bir göstereyim size. Şunlar termit yuvaları. Artık tabii burası daha çok böceklerin ve hayvanların. Şurada mesela tahmin ediyorum orası bir serçe yuvası gibi bir şey. Bakın. Kırlangıç yuvası da olabilir. Çünkü girişi bayağı büyük. Yani arı kovanı değil. Şunlar termit ama şu arı kovanı olabilir. Bir yaban arısı kovanı olabilir. Bir de aslında göstermek istediğim neydi biliyor musunuz? Şu delikler. Bu deliklerin hepsinin ayrı bir işlevi var arkadaşlar. Mesela şu delik. Buradan bakıyoruz. Bakınca Korugan'a en yakın olacak yerden gelecek düşmanları, yani hemen önündeki düşmanları vurmak için ve denizi de biraz görüyoruz. Burası mesela gökyüzüne bakıyor. Büyük ihtimalle hava saldırılarına karşı e, uçak savarla buradan bir şeyler yapılabilir. Korunabilir. Burası bakın tam karşıyı görüyor. Görüyor musunuz? Tam karşı sahili görüyor. Burası daha çok böyle bir gözlem yeri gibi. Burası da şu kısımda ağır makinenin koyulduğu yer. Aynı zamanda pencere. Zaten bakın görüyor musunuz? Vidalar var, dev vidalar. Büyük ihtimalle ağır makineliler buraya konuyordu ve şu sahili koruyor.
Şurada ne var? Oraya da bakmak istiyorum. Kadın ne ister yazmış arkadaşın teki. Bu da biri demiş yok ki. Ne yok acaba? Burası zaten yine mezbelelik. Bakayım şurası nereye bakıyor? Hmm, burası da şuradan karşı, yan taraftan gelecek saldırılara karşı. Bakın farkındaysanız geniş. Çünkü burada rahat hareket etmesi gerekiyor. Silahını aşağı yukarı oynatabilmeli askerler. Silahını böyle buradan bakın şuradan şuraya, yani burası bir huni şeklinde. Silahını rahat rahat aşağı yukarı sağa sola oynatabilmeli. O yüzden şöyle geniş yapılmış. Buralarda çok e, yaban arısı kovanı var. Açıkçası çok da burada takılmamak lazım. Aslında bunda bir tane de şey olması lazımdı ama onu bulamadım. Seri numarası. Bunun kaç seri numaralı korugan olduğunu bir yere mutlaka askeri nizam içinde mutlaka bir yere yazılırdı bu ama yani ya silindi ya da ben şu an göremiyorum. Enteresan. Hiç böyle bir şeyle karşılaşacağımı ummamıştım açıkçası. İçeride bulamadım. Büyük ihtimalle şurası kapıydı. Zaten kapının bakın kalınlığına bakın. Dikkat kapı kilitli yazıyorlar. Espri yapmışlar. Kapıda genelde bu koruganların seri numarası yazıyor. Ama burada yazmıyor. Neyse. Gidelim şeffaf evimize. Şimdi bu orman tarafına girip odun toplayayım dedim. Fakat Korugan'a giderken bir şey gördüm. Bakın. Rüzgarın ve dalgaların getirdiği tahtalar var. Onlar benim işimi görür. Yani balta yerine bunlar hem daha yanıcıdır. Bunlar daha ince. Zaten ağaç kesecek halimiz yok. Kuru dalları kıracaktık da daha gerek yok. Şunlar benim işimi görecek bakın. Bayağı iyi. Şunlardan da var. Yani odun da var. Tamam süper. Bunlar bayağı işimi görecek. Toplarım daha ya. Heh. Keşke kırılmasaymış ya. Oh. Baksanıza. Keşke kırılmasaymış. Yıllar önce Show T V'de ya da A T V'de çalışıyordum haber merkezinde. Şöyle haberler yapıyorduk. Bu tür sahillere işte kışın sel sularıyla falan gelen odunları toplayan, yakacak almaya gücü yetmeyen insanların haberlerini yapıyorduk. Oradan aklıma geldi aslında. Bu enteresan. Ama şu an için bana bir günlük odun buldum. Bunlar bana yeter.
Oh. Ben bir geldim arkadaşlar. Durum bu. Sönmüş. Yani açıkçası biraz moralim bozuldu. Neyse ki pürmüzümü yanımda getirdim. O kadar da şey değiliz. Ne denir ona? Tedbirsiz değiliz. Evet. İşte bu kadar basit. Her zaman tedbirli olmak lazım. Koruganda o kadar zaman geçireceğimi kestirememiştim. O yüzden ben gelene kadar ateş sönmüş ama pürmüzle hallettik. Vay be, güzel. Çayımızı demleriz. Bu arada şöyle şeyleri seviyorum. Hani şunlar var ya, mısır falan. Olta getirdim yanımda. Mangalda et falan bulamazsam diye, challenge'da çıkmaz diye olta getirdim. Bu mevsim Karadeniz'de çinekop, işte uskumru, palamut, lüfer falan öyle şeyler çıkıyor. Belki bir tane tutarım. Tutarsam iyi olur. Balıkçılık geçmişim var yani, o kadar. İzmirliyim ben. Mangal yanıyor yalnız, harika, çok gerçekten beğendim yani, küçücük olması bu kadar oluyor. Bizim Birkan Erdem, benim kayınço biliyorsunuz Birkan Erdem. Dalgıç aynı zamanda, tam onluk işler. Vallahi ısınmaya başladı su. Biraz içeri gireceğim, oltamı hazırlayacağım. Yani içeri gireceğim dediğim zaten çok da uzakta değilim yani, şurası içerisi. Yani durum bu. Şimdi içeri girelim. Olta. Kayınpederim olta hediye etmişti. Ali ile bana. Vay be, çay çok iyi ya. Yani bilmiyorum, belki de şeyden, atmosferden. Yani şeffaf bir şeyin içinde kalmak çok acayip bir şey arkadaşlar bu arada. Yani beni zorlayan ama bir taraftan da hoşuma giden şey bu. Yani bütün doğayı böyle buraya bakıyorum doğa, buraya bakıyorum doğa. Ya çadırdan farkı o. Yukarı bakıyorum direkt gökyüzü. Arkama bakıyorum deniz. Yani içeriden her şeyi görebiliyorum. Ve artık akşam üstü oldu. Güneş birazdan çat diye gidecek. Gökyüzünü bir daha böyle komple görebilirsem harika olacak. Yani böyle bütün Samanyolu'nu, yok büyük ayı, küçük ayı falan. Ah. Şimdi olta. Bunları kurmak, kullanmak falan çok zor şeyler değil. Yemli balık tutmaya çalışacağım. Çünkü hani e, çaparim yok. E, çapari yoksa nasıl çaparili balık tutarım? Aslında çapari yapmayı da biliyorum ama iğnem yetersiz. Bir de bir iki ekipman daha lazım. Şey falan lazım işte. Tüy müy bilmem ne, öyle şeyler lazım. Şöyle. Önce bir kurşun taktım. Tamam mı? Şuna iki tane basit düğüm atıyorum. Zaten iki tarafı şey olduğu için, uzun olduğu için. Ha, bu arada yani yarın öbür gün izleyen, balık tutmayı bilenler bu ne biçim iş yapıyor diyebilir. Usta balıkçı değilim. Ama çocukluğumuzda tutmuşluğumuz var.
Alaçatı var ya, Alaçatı. Bizim çocukluğumuzda orada o işte milletin on bin on beş bin lira hesap verdiği yerlerde inekler mi ölüyordu? Ahırdı oralar. Biz de babamla giderdik, orada balık tutardık. Tabii o zaman daha çok küçüğüm. Ortaokul. Ege'de çok iyi balık vardır ama bak. Oh, böyle daha güzelmiş ya. Bu arada içerideki sıcaklık gittikçe azalıyor. O benim çok hoşuma gidiyor. Yani zaten sıcak sevmeyen insanım. Var ya, on numara oldu, on numara. Asla çıkmaz. Oh. Ya şu şey olmadan, ne denir ona? Balığa gitmeden ben hacet gidereceğim arkadaşlar, ayıptır söylemesi. Yedik mısırı falan. O yüzden onu şey yapacağım yani. Allah kahretmesin, bak yine geldi bak bak Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Uç uç böcecik, anne sana terlik papuç alacak. Yine gitti. Şu bak şuraya. Buraya yapalım. Ne yapalım? Oğlum eldiveni de buraya koymuşum. Eldivenin üstüne... Allah. Dur lan. Niye kadrajın ortasında tuvalete gireyim ben? Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben niye akşam kalacağım yere sıçayım yani? Dışarı mışarı bir yere yapayım bari ya. Saçma bir durum var çünkü ortada. Baş... Niye yani? Bir de aslında neden bunları sizle paylaşıyorum onu da bilmiyorum. Tahminim sabahtan beri yaklaşık beş altı saattir buradayım. Çok sıkıldım yalnız olmaktan. Galiba o yüzden. Şurası iyi ya. Denize karşı. Neyse sonra görüşürüz. Şu an artık tamam. Sanki böyle yirmi beş tane balık tutacakmışız gibi kovayla gidiyoruz. Ama diyelim tuttuk. E ne yapacağız? Bir yere koymamız lazım. Hadi Karadeniz, ver bize bir akşam yemeği. Vay be, çok uzun zaman oldu. Tek başıma kendime bir zaman ayırmayalı çok uzun zaman oldu. Oha! Oha! Olta! Olta! Az siktir! O geliyor oğlum! Hayatımda ilk defa balık temizliyorum. Pulları hallettim. Mehmet Şef görmesin. Rana yarın beni eve almayacak. Bu koku evden var ya, elden üç sene çıkmaz. Gel. İster misin? Burada bir tane arkadaşımız oldu ya. Tasması var. Şu herhalde arka taraftan geldi. Bir bacağı sakat. Çok tatlı. Dur şunu da vereceğim sana. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben bunun yarısını veririm sana ya. Sana şey balık da vereceğim ya. Balığın kendisinden de vereceğim. Merak etme. İşte abi iş bilenin kılıç kuşananın diyorlar ya. Balıkçı olsa bunu iki dakikada temizlerdi. Allah kahretmesin ya. Çok fena durumdayım.
Gel, ay kıyamam bak, gel bak. Arkadaşlar bir bacağı sakat. Bir bacağı sakat. Ay kıyamam ben sana ya. Ama nasıl mutlu bir hayvan biliyor musunuz? Nasıl mutlu? Dur. <clears throat> Bunu çekmem lazım. O cızı değil mi? Bir cız etsin. Üf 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 üf. Var ya yıkılıyor şu an ha. Ben bunu yiyeyim artık. Zaten gece olmak üzere. Ah, şunun güzelliğine bakar mısın? Bir şey söyleyeyim mi? Yıllar oldu. Kendi tuttuğum balığı yememiştim. Yıllar oldu yani. Oha. Ben balık sevmem ama bu çok güzel. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar bir taraftan da pişiyor bu arada. Ben yine koyacağım bunu üstüne. Bak bak bak. Şimdi bacağını göstereyim mi? Nerede senin bacacığın? Şşt, yanarsın yanarsın. Hayır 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 yanarsın. Çok sıcak. Bak bacağı burada. Şöyle küçük. Gördünüz mü? Bak. Neyse. Böyle çok zor oluyor bir elimde bununla. Kusura bakmayın. Ben artık biraz yemek yiyeceğim. Sonra görüşürüz. Kafamı kaldırdığım an gökyüzünü görüyorum ama arada bir şey var. O onu hissetmek çok acayip bir şey. Böyle güvende hissediyorum ama aynı zamanda güvende hissetmiyorum. O çok garip bir duygu. Yani böyle hani insanın kafasının üstünde bir dama olsun derler ya. Tamam var ama çok faydalı değil. Mesela şimdi üstümü değişeceğim ama gelin görün ki üstümü değiştirsem tamam insan yok burada ama ya biri geçerse? Don gömlek. Heh, bebeğim uyudunuz mu? Bakayım ya çocuklara bakayım. Heh. Nerede çocuklar?
Hayır.
Zeynep, babacığım, küçük kuşum benim. Bak buradayım babam.
Ali'yi göstereyim.
Alişkom. Babam işte şeffaf evin içinde kalıyorum. Siz uyumadan sizle bir konuşayım dedim. Ben de uyuyacağım birazdan. Bir öpücük atar mısın Zeynep bana? Ay yerim ben seni.
Baba.
Baban yer seni baban.
Baba.
Söyle babam.
Baba. Baba. Baba.
Baban yer seni baban. Hadi bir iyi geceler diyeyim bakayım, duyayım.
Gel.
Hadi iyi geceler aşkım sana da. Görüşürüz. Tamam, hoşça kalın. İyi uyumadan şeyi de gördük. Çocukları da gördük. Şu an kalbim rahat. İçim rahat. İçim rahat şu an. Zeynep gece ikide uyandırıyor bizi ya. Böyle böyle ayaklarını içimize içimize sokuyor, uyandırıyor. Ne yapalım? İşte deliksiz bir uyku uyumayı planlıyorum. Aylar sonra.
Gerçekten çok acayip. Yani bütün gökyüzünü görebilmek. İnsanın algısı değişiyor, biliyor musunuz? Gerçekten insanın algısı değişiyor. Yani açık havada uyumak gibi de değil, kapalı havada, ya kapalı alanda uyumak gibi de değil. Neyse, bakalım nasıl bir gece geçecek. Ben gidiyorum. Bütün gece, bütün gece mahvettiler beni ya. Her yerimi ısırdılar bu yeni şey. Sivrisinekler var ya, siyah beyaz. Neyse, çok garip bir geceydi. Zordu bayağı. Çünkü tamam şey kapalı. Hani camın o kapısı kapalı. Üstü kapalı. Şurası bakın, gördünüz mü? Şuradan göstereyim size. O cam da soğuk olunca kendi kendini kapatıyor demiştik ya. O da kapalı çünkü bayağı serin burası. Ama gelin görün ki sinekler beni rahat bırakmadı. Fakat ilginç bir deneyimdi. Yıldızların altında uyumak bir garipti. Bulut olmasa aslında şu adanın oralarda da güneşin doğumunu görebilirdik. Saat kaç? altı otuz iki. Umarım size şeffaf bir damın altında yaşamanın hissiyatını anlatabilmişizdir. Güzel bir geceydi. Çok sinekli ama tertemiz havalı güzel bir gece. İzlediğiniz için teşekkürler.